Günaydın, merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Tuğbalar geldi, çocuklar geldi. Hiç beklemiyordum, sürpriz yapmışlar bana.
Sürpriz.
Sürpriz yapmışlar, böyle süslenmiş de pembiş pembiş de olmuş Tuğba. Kahveleri yaptık şimdi.
Evet.
Önce Caner Tuğba şekersiz, bu da Gürcan'la bana.
Evet.
Böyle şimdi bize afiyet olsun. Biz kahvelerimizi içtik. Balkonda otururken bir baktım. Bunlar top böceği topluyorlardı. Tabak verdim, içine koyun çocuklar diye. Mira salyangozla doldurmuş tabağı. Dedim bu ne? İkram gibi bakın. Ay içlerinde de bir şeyler var. Böyle. Allah'ım ya Rabbim, ne çok seviyor bu kız böyle şeyleri. Orada ne var Mira?
Solucan.
Dur bakalım, burada da bir şeyler varmış.
Solucan. Solucan. Solucan.
Ay aslan da buldu. Bakayım.
Solucan.
Bakayım. Aslan da bulmuş bir tane daha salyangoz. Burada da bir tane solucan. Allah'ım, bunlar böcekleri çok seviyorlar. Bakın bakın, böcekler, salyangozlar. <laughs> Böcekler doldu bizim balkona. Çocuklara şimdi öğlen için makarna koyduk. Burada da annesi domates sosunu yaptı. Burada da ben kuru fasulye koydum. Kabartmıştım sabahtan. Kuru fasulyemiz de pişsin. Yanına pilav da yaparız. Bugünkü menümüz böyle. Tuğba'la Caner de burada. Caner içeride oturuyor dayısıyla birlikte. Tuğba da mutfakta çocuklarına yemek hazırlıyor.
Dedim domatesli makarna yapayım.
Evet, değil mi?
Çok güzel oluyor. Ben seviyorum domatesli.
Evet, her
Kuru fasulye koydu annem.
Kalabalıkla kuru fasulye güzel oluyor, değil mi?
Evet.
Bir de yanına pilav yaparız. Bunlar da var ya, bunlar da böcek hastası, böcek.
Nasıl seviyorlar böcekleri?
Böyle. Hiç korkmaz mı bir çocuk ya?
Niye?
Öyle sümüklü böcek. Kırk ayakmış o bir tanesi.
Kırkayak değil de solucanın böyle bir değişiği.
Ha, ondan bile korkmuyorlar. Allah'ım ya Rabbim, nasıl çocuk bunlar.
Evet.
Boyalarımı almıştım. Uzun süre oldu. Sizlerle birlikte 2 paket sarı boya almıştım. Şimdi saçımı boyasın Tuğba. Çünkü bugün arkadaşlar görümcemin torununun düğünü var Manisa'da. Oraya gideceğiz. Ben aslında hiç saçımı falan boyatmak istemiyordum ama hani öyle çok canım çekmiyordu. Tuğba dedi anne bayağı bir dipleri çıkmış dedi, boyayalım dedi. İyi dedim, şimdi Tuğba saçımı boyayacak bakalım. Akşama düğün var Manisa'da. Manisa'ya gideceğiz, hazırlanacağız. Tuğbalar da oturacaklar burada şimdi. Yemek falan koyduk gördüğünüz gibi. Dayımızı da çağırdık, Soner dayıyı. O da gelecek. Hep beraber yemeğimizi yeriz. Ondan sonra Tuğbaları evine bırakırız Tuğba.
Evet evet.
Sen başla istersen bir yandan.
Başlayayım bir yandan ben.
He. Tuğbaları da evine bırakırız. Arabayı biz alır direkt Manisa'ya geçeriz. Böyle. Allah evlenecek olan çiftlere hepsine Hayırlı geçimler versin inşallah gençlere.
Boyuyorum anne. Babaannenin saçını boyuyorum.
Mira da meraklı. Bahçede oynadılar, ettiler topraklarla.
Anne ben de boyayacağım.
Benim bahçe arkadaşlar gölge olduğu için çocuklar için iyi oluyor. Gölge çünkü sıcak gelmiyor. Taşları çıkarıyorlar, aralarından böcek buluyorlar, sümüklü böcek buluyorlar, ellerinde tutuyorlar onları.
<laughs>
Hani bir doğanın içinde yaşıyorlar <laughs> böyle. Gölge olduğu için de iyi oluyor yani, rahatsız olmuyor çocuklar. Yazın da benim balkonuma saat 4-5'ten sonra güneş geliyor. O yüzden iyi yani, sabahtan çok rahat oturuluyor. Kahvaltını yap, öğlen yemeğini falan ye. Akşam yemeği de zaten saat 7'de yediğimiz için
Anne ben de boyayacağım.
Anneciğim dur.
akşam da rahat yeniliyor.
Ya ben de eldiven atsaydın ama.
1-2 saat bir güneş görüyor böyle.
Anneciğim ama boya kokuyor.
<coughs> Oo, bak nasıl kokuyor.
Tıkadı değil mi? Boya kokuyor anneciğim, çocuklara zararlı.
İstiyorsan bir tanesini boyayalım Mira sarıya.
Kokuyor.
Bir tane boyayalım mı ucunu sarıya senin saçını?
Evet.
Ne?
Bir tane böyle ucunu boyayalım mı sarıya?
Evet boyayayım.
Tamam, bugün annesi azıcık ayır, ona da bir sürelim ucuna. Sür kız be, bir şey olmaz.
<laughs> Yok ya. Ben ona pembe saç alacağım.
Çıt çıt takıyorlar.
Pembe saç istedi çıt çıtlı.
Tuğba ufacık bir sarı dene ya. Hoşuma gidiyor benim de.
Yok ya. Olmaz ki öyle. Açıcıyla yapmak lazım.
Ama bunun içinde açıcı yok mu?
Tutmaz. Bilmiyorum.
Böyle şimdi saçımı bakalım boyasın Tuğba. Ondan sonra açık
Anne mavi saç istiyor.
Mavi mi?
rengini de gösteririm sizlere.
Tamam. Mavi alalım o zaman kızıma da. Heh,
Tamam, bitti bile benim saçım.
bu kadar.
<laughs> Bir boya bile fazla geliyor yani. Annem buradayken yarı yarıya boyuyorduk saçlarımızı.
Aşımı.
Bir boya ikimize de yetiyordu. Onun da azdı saçı, benim de çok fazla değil.
Babana göster anneciğim.
Öyle bakalım. Saçımın boyasını merak edenler için böyle palete, numarası da burada yazıyor. Bu boyayı sürdük saçıma arkadaşlar. Çünkü soruyorsunuz hangi renk hangi renk diye. Şu anda daha saçımı yıkamadım, bakalım nasıl olacak. Kuru fasulyemiz pişti burada. Çok güzel pişmiş. Burada da pilavımız var. Şimdi bize afiyet olsun. Çocuklar gittiler, alışveriş falan yaptılar. Oturduk, yemeklerimizi yedik. Gürcan da zaten bugün evde arkadaşlar. Şimdi akşam oldu. Bu arada ben saçımı boyadım. Rengi böyle oldu. Bilmiyorum beğendiniz mi? Hazırlandım. Düğüne gidiyoruz şimdi. Tamer zaten arabanın başında beni bekliyor. İlknur hazır mısın, hazır mısın diye. Böyle ben hazırım. Şimdi çıkıyoruz bakalım. Manisa'ya geldik arkadaşlar. Hava da kararmaya başladı ama saatlerimiz daha henüz 7. Böyle akşam oldu. Hava başladı artık yavaş yavaş kararmaya.
Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben şimdi Gürcan'ın evindeyim. Şöyle gardırobunda kıyafetleri var. Malum biraz havalar serinlediği için buradan biraz kıyafet alacağım. Zaten şu anda benim yanımda kalıyor. Burada gene birkaç kıyafet bırakırım. Burada da var. Hatta şurada bir valizi var. Valizinin içinde de bir şeyler var. Onları düzenleyip eve gittiğim zaman güzelce yıkayıp onları bizim evdeki dolabına yerleştireceğim inşallah. Eşyalarını hepsine bavula koydum böyle. Eve gidince hepsi makineye girecek. Güzel bir yıkarım. Yumuşatıcı falan koyarım. Mis gibi koksun. Uzun süredir burada. Gürcan bunları yıkamış ama arkadaşlar yani fazla uzun süre durduğu için hepsi böyle yani güzel kokmuyor. Dedim eve gidince güzelce bir yıkarız, tertemiz yaparız bunları. Burada bir tane blazer var. Burada da tekrardan bir kot pantolonu var. İçinde de var bazı kazakları işte. Şimdi bunları alıp aşağı iniyorum. Biz Tuğbalara geldik. Gürcan'ın kıyafetlerini almak için yukarı çıkmıştım işte. Topladım bavulunu, her şeyini. Şimdi Tuğbalar yemek falan hazırlıyor. Yemek yiyeceğiz. Ondan sonra artık bizi götürür Caner ya biz kendimiz Soner'le gideriz. Bu arada Gürcan'ın beyaz gömlekleri vardı arkadaşlar. Gürcan bu gece İstanbul'a gidiyor. Arkadaşının yanına görüşecekler böyle. Onları dedim yıkayayım da geceye yetişsin, böyle tertemiz oldular. Valla kısa programda bile çok güzel yıkıyor makinen Tuğba.
Güzel mi? Bir de eski makine aslında ama güzel.
Mis gibi. Mis gibi yıkamış. Baksana tertemiz böyle beyazları yıkadım.
Evet, beyazlamışlar.
Bunu ya siyah pantolonla giyer ya da kotla giyer. İşte üstüne blazer falan. Tertemiz oldu. Bir ütülemesi kalır dedim. Buraya sereyim de kurusun. Tuğba'nın bu kış bahçesi bayağı bir sıcak oluyor.
Kurutma da var. Kurutmaya da atabiliriz.
Yok yok, gerek yok. 12'ye kadar bunlar zaten ütüyle falan hallolur. Öyle arkadaşlar. Sizlere böyle düğünden vlog çektim. Görümcemin torunu evlendi. Onun düğünüydü. Yani merak edenler olursa bunu da belirtmiş olayım. Çok güzel geçti. O kadar güzeldi ki. Nikahı düğün salonunda yapıldı. Düğün orada oldu. Bir de takıdan sonra da kına gecesi yapıldı. Çok güzel, sonuna kadar oturduk. Eğlendik. Akrabaları falan gördük. Güzel geçti.
Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki yeni vlogda tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.